Bir yokuş var. Oraya çıkmayı deneyeceğiz sizlerle. Orada mesela ikinci viteste gittiniz, orada kaldınız. Şimdi vitesi 1'e atıyoruz. 2'ye nasıl atabiliriz vitesi onu göstereceğim şimdi. Debriyajı yine yavaşlat bıraktık. Gaza bir tık fazla basıp tekrardan hemen hızlıca debriyaja basıp 2'ye atıyoruz. Tekrardan yavaş yavaş gaza bırakıyoruz debriyajı. Bu şekilde gidiyoruz. Bu şekilde giderken şimdi motoru biraz boğduracağım bilerek, gaz vermeyeceğim. Motor boğuldu. Ne yapmanız lazım? Burada rampada debriyaja basıp 1'e atmanız lazım hemen hızlıca, ama siz atamazsanız 1'e ne yapmanız gerekir onu göstereceğim. Motor burada durun. Eğer çıkmıyorsa burada durun. Acemi arkadaşlara söylüyorum buradan. Yeni başlayan vitesli motosiklete yeni başlayan arkadaşa söylüyorum. Özellikle arkadaşlara söylüyorum. Ön ve arka frene basın öncelikle. Sonrasında ise motorunuzun sadece ön frene basın. Bu şekilde sağ tarafa doğru yatırın. Motorun debriyaja basın. Vitesi 1'e alın. 1'e aldıktan sonra sol tarafa yatırın. Sonra ön freni bırakıp, zaten bırakmadan da arka frene basabilirsiniz. Fark etmez. Arkaya kaymasın motor. Bu şekilde. Arka frene basın. Motoru sola yatırdıktan sonra, vitesi attıktan sonra yani arka frene basın. Sol tarafta şu anda motor. Sol tarafa yatık. Sol ayağım aşağıda. Sağ ayağım arka frende. Evet. Eğer freni bırakırsam kayar. Bak kayıyor bu. Görüyor musun arkadaşlar? Kaymasın. Hafiften gaza basıyoruz burada. Bir tık fazla olabilir gaz. Ve debriyajı bırakıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde gidiyoruz. Yokuş çıkarken motosiklet nasıl kaldırılır onu da gösterdim burada. 2'ye atıyoruz. Bir tık hızlanıp debriyajı basıp 2'ye atıp tekrardan yavaş yavaş debriyajı bırakıp bu şekilde gazı ona göre ayarlıyoruz. Gaz tepkimelerini öğrenin.